Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan yeni görüntüler geldi. Sangu'nun muhteşem şoplu fotoğraflarını sizler için kendim özenle hazırladım. Umarım sizler için hazırladığım bu şoplu kareleri beğenirsiniz. Eğer gerçekten beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.